Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. dört Kasım haftası Kova burçları ve yükselen kovaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar, dört Kasım haftasına başlarken Mars yedinci evinizde, karşıt evinizde, Aslan Burcu'nda ve yedi Aralık'a kadar burada ileri hareketini sürdürecek ve yedi Aralık'tan sonra retro görevine başlayacak. O yüzden önemli bir zaman dilimi bu, önümüzdeki bir aylık süreci iyi değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yedinci evde, yedinci evde olması özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar, partnerler, efendime söyleyeyim işte avukat görüşmeleri, hukuki konular, hukuki meseleler anlamına e, gelebilirken e, Mars harekete geçme, eyleme geçme durumumuzu anlatıyor. Aynı zamanda Mars'ın buradaki enerjisi yüksek olacak, yaratıcı, motivasyon e, gibi böyle bir enerjiye sokuyor e, kişileri. Tabii hani partner konusunda daha böyle enerjik olabilirsiniz. Evlilik konusunda, hukuki meselelerde, işte ortaklıklarla ilgili adım atmak konusunda, kariyerinizle ilgili olabilir. Ee, bir takım sorumlulukları beraberinde getirebilir. Ee, özellikle e, Mars'ın kullanım alanları e, Aslan Burcu'nda olduğu için sanatsal faaliyetler, e, güç gerektiren, sorumluluk gerektiren işler, işte spora yönelmek gibi konularda faydalı olabilir. Projelerinizi, girişimlerinizi, planlarınızı daha cesur adımlarla atmanızı sağlayabilir. Sanat, eğlence, spor alanlarında büyük başarılar getirebilir. Romantik ilişkilerde tutku, heyecan getirebilir. Daha gösterişli, daha görünür, ön planda sahnede olmak isteyebilirsiniz anlamına geliyor. Olumsuz kullanımında ise skandallar, e, efendime söyleyeyim güç gösterileri, e, bunlara şahitlik ettirebilir. Mars hayatımızda cinselliği, tehlike ve kriz anında bunlara nasıl tepki verdiğimizi, e, kendimizi nasıl koruduğumuzu, nasıl harekete geçiyoruz, nasıl eyleme geçiyoruz bunları gösteren bir gezegendir. Aslan Burcu'nda olması ise orayı aydınlatacak, oraya yeni kavramlar getirecek. Sağlık konusuna baktığımızda ise kalp, omurga, dolaşım sistemleriyle ilgili hassasiyet getirebilir size, eşinize, ortağınıza. Bu nedenle kalbi yoran eylemlerden, faaliyetlerden uzak durmakta fayda var. Ee, başlatmak istediğiniz enerjilerle ilgili yaratım enerjisini yükseltiyor burada özellikle. İkili ilişkilerde çatışmalardan uzak durmakta fayda var. Yine haftaya dönecek olursak dört Kasım günü Güneş ve Satürn arasında uyumlu bir açı ile başlıyoruz.
Hafta geneline para, finans, kariyer evimizde, çünkü Güneş ve Satürn uyumlu açısı işte disiplin gerektiren konular, sorumluluk almamız gerektiren e, konular, e, yaşça büyük olgun kişiler, patron, şef, amir gibi kişilerden gelen destekleri gösterir. E, daha önceden gelen işte verimli çalışmalar yapmışızdır, projelerden beklentimiz vardır. İyi, olumlu, güzel, kalıcı sonuçlar alabiliriz. Başarılı sonuç elde etmek istiyorsak, uzun vadeli kalıcı olmasını istediğimiz işler varsa planlarımızı, projelerimizi harekete geçirebiliriz. Üst düzey kişilerle görüşmeler için uygun bir zaman dilimi, gayrimenkul alımı ve satımı, işte araç alımı satımı gibi konulara da da destek veriyor. dört Kasım günü bu şekilde değerlendirebilirsiniz. yedi Kasım'da Merkür Yay burcunda ve on birinci evinizde sosyalleşeceğiz. İşte arkadaş, eş, dost daha böyle görünür, ön planda daha eğlenceli, daha maceracı olabilirsiniz ve Kuzey-Güney ay düğümü ile de Merkür'ün olumlu açısı var. Ee, özellikle fikirlerimizi paylaşmak isteyebiliriz. Ufkumuzu genişletmek, öğrenmek, bir eğitime katılmak, kurslara gitmek iyi gelebilir. İş ve ticari konularda yeni bağlantılar oluşturmak, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler olabilir. İşte geçmişten gelen fikirlerimizi takım çalışması, ekip, grup çalışması olarak hayata geçirmek isteyebiliriz. Sosyal anlamda daha aktif olacağız demektir. Yer değişikliği, çevre değişikliği, ev ve iş yerinizde yapılacak olan dekorasyonlarla ilgili değişim ve yenilenme için iyi bir süreç olabilir demektir. Bugünleri değerlendirebilirsiniz. dokuz Kasım'da Venüs Yay burcunda yine on birinci evinizde Neptün'le karesi var ve Venüs aynı zamanda deklinasyon pozisyonunda olacak hafta genelinde. Şimdi Venüs aşk, ikili ilişkiler, para, haz duygularını yönettiği için ve deklinasyonda olması demek e, bu konularla ilgili aşırılıklar ve uç noktaları gösterir bize. E, o yüzden dikkat edilmesi gereken bir zaman dilimi dokuz Kasım. Ee, özellikle işte finansal işlemler, borsa, işte sosyal çevre, sosyal alanlar, e, gruptaki, grup içerisindeki kadınlar, e, özellikle işte e, olayları, durumları büyütebilir, aldatmacalar, illüzyon, kayıp sorunlarıyla karşı karşıya kalabiliriz, kandırılma, işte ilişkilerde aldatılma, ihanet, terk edilme gibi konular gündeme gelebilir. O yüzden bu tarihlere dikkat edin derim. Evet, bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.